Umutla bakan gözler. Nice analar içi kan ağlayarak evlatlarını cepheye gönderdi. Gelmeyeceklerini bile bile gözü yaşlı yollarını gözledi. Bunca fedakarlık, bunca umut gösteriyor içimizdeki cesareti. Vatanım sağ olsun derken halk, kabullenemeyiz biz bu esareti. Bu memleket üzerinde kara Fatmalar, nene hatunlar varken, halk ayağa kalkmış, vatanım derken, cumhuriyet derken, cephedeki askerler canını feda edip özgürlüğümüzü düşünürken, tebessüm etmemek elde değil, şehadet şerbetini içerken. Esaretlik, tutsaklık, bunların anlamı neydi? Bilekteki zincir, kesilmeye çalışılan bir haykırış, bir sesti. Cumhuriyet adeta içimizde coşmuş bir nehirdi. O nehir taştı içimizden. Kırıldı milletimizin zincirleri. Bir ışık vardı orada. Geliyordu karanlığın içinden çıkıp. Bir umut yeşerdi anında. Geliyordu zincirleri kırıp. Biz olamayız tutsak. Cepheye koşanlar varken ailesini bırakıp artık hürüz, özgürüz, koşuyoruz geleceğe yargıları kırıp. Yeni bir devlet, demokrasi, cumhuriyet diyerek ilk adımı attık. İlk adım yetmez dedik. Aydınlığa koştuk, asla bırakmayacaktık. Şehit anaları ağlamayacaktı artık. Çıkıp bağımsızlığımızı haykıracaktık. Umutla, kanla, canla sadece bu savaşı değil, cehaletle savaşı da kazanacaktık. Bak, yeni bir gün doğuyor işte milletimizin üstüne şafaktan. Artık eser yok. Olamaz da zaten o karanlıktan, tutsaklıktan. Cesaretle, kararlılıkla yazdık kendi tarihimizi en baştan. doksan yedi yıllık gururla gidiyoruz hiç durmadan atamızın ardından. Vatanı uğruna gözünü kırpmadan cepheye koşan insan. Askerine taarruzu değil, ölmeyi emreden büyük komutan. Son bir güçle her şeye rağmen kazanacağımıza inanan sensin atam. yirmi dokuz Ekim günü halkı hayata tutunduran. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk bu müjdeli haberi verdi halkına. Kırmızı beyaz bayraklar hiç inmemek üzere kalktı havaya. Evlatları için ağlayan analar artık sevinçten ağlıyordular. İşte onlar Türk'ün tarihini umutla bakan gözleriyle yazdılar.